Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnna evvele ma nebde'u bihi fi yevmina hâzâ en nusalliye thumme nerci'a fenenhara femen feale fekad asâbe sünnetena. Muhterem Müslüman kardeşlerim, bugün bir kez daha bayram sabahına ulaşma, ulaşmanın huzur, mutluluk ve heyecanını yaşıyoruz. Bizleri Kurban Bayramı'na ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramların hikmet ve önemini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de salat ve selam olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. De ki benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi içindir, onun ortağı yoktur. Okuduğum hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün ilk işimiz bayram namazı kılmak, sonra dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uygun, sünnetimize uymuş olur. Kıymetli Müslümanlar, az önce bayram namazını eda ettik. Elhamdülillah. Birazdan besmeleler, tekbirler ve dualarla kurbanlarımızı kesecek, Rabbimizin nimetlerine bir kez daha şükredeceğiz inşallah. Unutmayalım ki kurbanlarımızın ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşacaktır. Rabbimize ulaşacak olan ancak takvamız ve samimiyetimizdir. Değerli müminler, bugün kurbanlarımızı Allah'a yakınlaşmaya ve onun rızasına ulaşmaya vesile kılma günüdür. Hazreti Hacer'in samimiyetini, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın sadakatini, Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetini kuşanma günüdür. Bugün dünyanın dört bir yanından gelerek Kabe'de buluşan kardeşlerimizin lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım buyur, emrine uydum, sana geldim nidalarının arş-ı alaya yükseldiği gündür. Bugün iman kardeşliğinin ruhlarımızı bir bahar rüzgarı gibi sardığı, gönlümüzdeki keder ve sıkıntı bulutlarının dağıldığı neşe ve mutluluk günüdür. Bugün kardeşlerimize kurban eti ikram ederek gönül köprüleri inşa etme günüdür. Bugün sevinme, sevindirme, hatırlama ve hatırlanma günüdür. Geçmişlerimizi hayırla yad etme, anne babamızı, kardeşlerimizi, akraba ve komşularımızı ziyaret edip gönüllerini hoş etme günüdür. Yetimlere ve öksüzlere, yaşlılara ve hastalara bayram sevincini ulaştırma günüdür. Bugün affetme ve kucaklama günüdür. Kırılan kalpleri, mahzun gönülleri bayramın bereketi ve güzellikleriyle mamur etme günüdür. Kardeşliğimize gölge düşüren her türlü çekişmeye, dargınlığa ve küskünlüğe son verip barış ve huzur iklimiyle yenilenme günüdür. Aziz kardeşlerim, Rabbimizin yakınlığına vesile olan kurbanlarımızı eziyet etmeden keselim. Kesim işlemini ehil kişiler eliyle gerçekleştirelim. Temizliği imanın yarısı gören bir dinin mensupları olarak çevre temizliğine gerekli hassasiyeti gösterelim. Bayramı sadece bir tatil değil, sıla-i rahim için bir fırsat bilelim. Anne babamız başta olmak üzere sevdiklerimizi ziyaret edelim. Hastaların hayır dualarını, yaşlıların gönüllerini alalım. Ebedi aleme göç eden yakınlarımızın kabirlerini ziyaret edip onlara dua edelim. Cennet kokulu çocuklarımızı hediyelerle sevindirelim. Farz namazlarımızdan sonra teşrik tekbirlerini getirmeyi unutmayalım. Kurbanlarımızı kabul etmesini, günahlarımızı bağışlamasını, bayramımızı sevinç ve huzura, birlik ve beraberliğimize vesile kılmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minezzemmi kemâ lâ zembbe leh. Günahından tövbe eden günah işlememiş gibidir. Aqulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li safihi fekale azze ve celle min kaili muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Efendimiz Aleyhisselam'a içimizden salat ve selam getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an saadetina Bekir ve Umar Osman ve Ali ve an sahabeti ecma'in ve tabi'in ve tabi'in bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ansur İslam vel muslimin. Allahümme ansur men nasara din ve khzul men khazala muslimin. Allahümme ansur muslimina fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el keferete vel müşrikin. Allahümme aksim lena min haşyetika ma tahulu bihi beynena ve beyne maasik ve min taatika ma tuballighuna bihi cennetek ve minel yakini ma tuhavvinu bihi aleyna masaibed dünya. Allahümme metti'na bi esma'ina ve absarina ve kuvvetina ve hayatena vec'alhu el-varithe minna vec'al tha'ran ala men zalemena ve ansurna ala men adana ve la tec'al musibetena fi dinina ve la tec'al dünya ekbera hemmina ve la meblağa ilmina ve la tusallit aleyna men la yerhamuna. Allahümme la ted'a lana zemmen illa gafarteh ve la hemmen illa ferracteh ve la deynen illa kadayteh ve la haceten min havaici dünya ve ahireti illa kadayteh ya erhamer rahimin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'idukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah-u Teala adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fenalığı, azgınlığı ve çirkin işleri yasaklar, tutasınız diye size estağfurullah.